Adana, Aladağ, Yetimli Mahallesi tanıtımı. Torosların yamaçlarında bir mahalle düşün. Yalnızlığın adı sanıldığı gibi hüzün değil, bilgelik. Sakince akan zamanın toprağın derinliğine sindiği, az kişinin çok anlam taşıdığı bir yer. Yetimli Mahallesi ismiyle hüzün çağrıştırsa da gerçekte dayanışmanın, azimle ayakta durmanın adıdır. Nerede bu güzel mahalle? Yetimli Aladağ ilçesine yaklaşık 14 kilometre, Adana şehir merkezine ise 87 kilometre uzaklıkta yer alır. Torosların eteklerinde konumlanmış bu mahalle, doğal zenginlikleri, sadeliği ve derin ruhuyla görenin içini ısıtan bir yerleşimdir. Rakımı yaklaşık 900 metre civarındadır. Ne çok yüksek, ne alçak, tam kararında bir nefes alanı. Tarihi ve kökeni, adı Yetimli ama kökleri güçlü. Yetimli ismi ilk duyduğumuzda yüreğimize bir dokunur. Ancak bu isim bir güçtür aslında. Yalnızlığın içinde direnç, sessizliğin içinde ses olanların yaşadığı bir yer. Eskiler buranın adını bir zamanlar buraya yalnız başına yerleşen bir ailenin hikayesinden alır derler. Zamanla mahalle olmuş, zamanla yuva olmuş. Bugün hala o ilk yerleşenlerin torunları bu toprağın göğsünde yaşar. Nüfus, sessizliğin içindeki kalabalık. 2023 yılı itibarıyla Yetimli Mahallesi'nin nüfusu 54 kişidir. Az kişi ama büyük yürekler. Burada yaşayanlar doğayla konuşur, toprakla anlaşır. Sokağa çıkınca birkaç adımda tanıdık bir yüz, bir selam, bir çay daveti eksik olmaz. Doğası, ormanın kalbinde bir soluk. Yetimli'nin etrafı zengin bitki örtüsüyle çevrilidir. Çam, meşe, ardıç ağaçları her mevsim ayrı bir güzellik sunar. Bahar geldi mi sarı çiçekler yamaçlarda dans eder. Kışın beyaz örtü mahalleye masalsı bir sessizlik getirir. Bu doğa sadece seyirlik değil, yaşamın tam merkezindedir. Geçim kaynakları, alın teriyle kurulan hayat. Yetimli'de geçim genellikle küçükbaş hayvancılık ve tarımla sağlanır. Evlerde yapılan doğal ürünler, yoğurt, peynir, çökelek gibi ürünler hala geleneksel yöntemlerle üretilir. Bir avuç toprağın bereketiyle, bir çift elin emeğiyle sürdürülen bu yaşam kentten uzak ama hayata yakın bir çizgide devam eder. Ulaşım ve imkanlar, zorun içindeki kolaylık. Mahalle, Aladağ ilçe merkezine olan yakınlığı sayesinde ulaşım açısından diğer birçok köy ve mahalleye göre avantajlıdır. Kışın kar yolları kapatsa da gönüller hep açık, yüzler hep sıcaktır. Eğitim ise taşımalı sistemle sağlanmakta, çocuklar ilçe merkezinde öğrenim görmektedir. Burada okumak bir mecburiyet değil, bir umuttur. Kültür, sessizliğin dili. Yetimli Mahallesi'nde gelenekler hala canlıdır. Komşuluk, dayanışma, büyüklerin sözü, küçüklerin tebessümü bu mahallenin en değerli mirasıdır. Düğünler köy meydanında, bayramlar ortak sofrada yaşanır. Çocuklar sabah kuş sesleriyle uyanır, akşam yıldızlarla.